Evet kardeşler, bıldırcınlarımızın yaptığı yumurtaları görüyorsunuz. Bunları şimdi size katacağım. Bir tane bıldırcınım iri bir tane yumurta yaptı. Şöyle yapayım, yan yana göstereyim yumurtaları. Fark ediliyor mu bilmiyorum da. Şu yumurta kırık ama normal bir yumurta. Bu iki katı çift yumurta olduğunu düşünüyorum bunun. İlk yumurtası. Normal yumurta bu. Yanındaki bu. Bir bakalım. Deneme aşamamız geliyor. Bakın bu yumurtaların içinde en büyüğü bu. Şimdi kabımıza alalım. Şuradan bir tane. Hı. Şimdi yumurtamızı kıracağız. Tek elle olsa da zor olsa da yapalım. Bakalım çift yumurtalı mı, çift sarılı mı? Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Oo, çift sarılıymış bak. Gördünüz mü? Bakın. Bıldırcınımız çift sarılı yapmış. <laughs> Demek ki güzel besliyoruz, ondan da olabilir arkadaşlar. Ee, şunu koyalım. Üstündeki şeyi de alalım, kabuğu. Bu gösterdiğim bıldırcının çift yumurtalı, çift sarılı. Bunun neden olduğunu bilmiyorum ama iyi bakınca belki de böyle olabilir diye düşünüyorum. Şimdi öteki bıldırcın yumurtamızı tek elle kırayım. Buna başka bir kaba koyayım. Kardeşler. Mecburen böyle tek elle biraz şey yapıyoruz ama. Evet, bu da tek sarılı. Sarıları hemen hemen aynı. İkisinin. Ee, bu çift sarılı yumurta neden olduğunu bilmiyorum ama bıldırcınlarımız gayet güzel, sağlıklı verimleri var. Şimdi bunu süte katacağız. Bu kış vakitlerinde soğuk algınlığına e, birebirdir. Size tavsiye ederim. E, öksüre, bağışıklık sistemine çok faydası vardır. Hobi olarak rüzgar almayan bir yerde bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.